Pek çok kişiyi ev sahibi yapacak Vadişehir projesinin detaylarını alabilir miyiz?
Vadişehir projemiz e, toplam elli bin metrekare üzerinde yaklaşık altı yüz elli farklı konutlardan oluşan, altmış tane de ticari ünitelerden oluşan, yani cadde mağaza diye adlandırdığımız iki yüz bin metrekarelik bir proje. Projede toplam e, beş kattan on dokuz kata kadar çıkan proje tiplerimiz var, blok tiplerimiz var. İki tip orada e, biz projeyi planladık. Birincisi modern çizgide yüksek katlar, ikincisinde de Osmanlı tarzı diye tabir ettiğimiz eski konak tarzı e, projelerimiz. Konak tarzı yaptığımız projeler şu anda çok ciddi bir talep gördü. Bizim beklemediğimiz bir taleple karşı karşıya kaldık. Ve ön taleplerden de anlıyoruz ki e, projede herhalde o konak tarzı diye adlandırdığımız insanların belki eskiye özlemlerinden dolayı e, taleplere cevap veremeyeceğiz. Projemizin genel olarak ağırlıklı baktığımız zaman yeşile çok önem verdik. Yani burada yüzde yetmiş beş ve yüzde seksene yakın bir yeşil alan bıraktık. Betonlaşmadan kurtulabilmek için insanların daha nefes alabileceği, yürüyüş yollarından tutun, peyzaj alanlarından, çocuk oyun alanlarından, bisiklet yollarından, kreşi, e, fitness'ı, kapalı yüzme havuzları, peyzaj havuzları, yani e, aklıma gelen birçok sosyal donatıyı zaten projede, biz bunları diğer projelerimizde de zaten standart, ekstra bir şey olarak görmüyoruz, standart olarak yapıyoruz. yedi yirmi dört güvenliği olan, e, temizliğini kuracağımız kendi şirketimizin yöneteceği bir proje. Yani insanlara rahat, konforlu, güvenli bir yaşam sunmayı düşünüyoruz inşallah.
Çok fazla yeşil alan var projede. Metrekaresi ne bu yeşil alanın, açık alanın?
Şu anda bizim e, kırk bin metrekareye yakın bir e, yeşil alan bıraktık. Yani otuz sekiz bin ile kırk bin metrekare arası bir yeşil alan var. Bunları peyzaj alanlar olarak, gezi alanlar olarak düzenlediğimiz alanlar. Projemizin bir artısı da şu, projemizde dört artı birlere iki, ikişer tane kapalı otopark, diğerlerine birer tane kapalı otopark ve misafir araçlar için de yaklaşık yüzde yirmi oranında bir kapalı otopark ayırdık. Yani dışarıda araçlarını bırakmasınlar diye, yaşanabilir, sürdürülebilir bir proje olsun diye böyle de bir maliyetlere katlanarak proje geliştirdik.
Fiyatlara gelecek olursak peki bu modern dairelerin ve Osmanlı tarzı dairelerin fiyatları nelerdir ve metrekareleri neler?
Şöyle diyeyim, e, Osmanlı tarzı, konak tarzı diye adlandırdığımız projelerimizdeki daireli metrekarelerimiz dört artı bir diye adlandırdık.
Bunlar iki yüz on bin me-, iki yüz on metreden başlayıp iki yüz otuz beş metreye kadar çıkan ama istenilirse bu bloklarda, konaklarda çift daire üzerine hareket etti. Alan kişi aynı katta alırsa bunu sekiz artı bire, dokuz artı bire kadar çıkaracak, birleştirerek bir proje olarak düşünün. Yani iki yüz küsür metre ile dört yüz elli metre arasında değişkenlik gösterebilir projede. En küçük dairemiz bizim iki artı bir diye adlandırdığımız ama emsallerine göre üç artı bir konforu veren bir daire. yüz yirmi altı metrekare. Diğer, e, dairelerimize baktığımız zaman üç artı birlerimiz yüz otuz beş ve yüz altmış beş metrekare. dört artı birlerimiz iki yüz iki yüz otuz metrekare arasında değişiyor.
Fiyatları neler, metrekare fiyatları?
Metrekare fiyatları, e, daire fiyat, metrekare fiyatları lansman fiyatıyla çıktığımız çok cüzi tanıtım amaçlı. iki bin sekiz yüz elli liradan başladığımız fiyatlar şu anda dört bine kadar çıkan bir fiyat skalamız, fiyat aralığımız var ama bu burada durmayacak. Eminimiz, eminiz ki önümüzdeki haftadan sonra bunun yüzde on, yüzde yirmi üzerlerindeki fiyatları göreceğiz talebe göre.
E, lokasyonundan biraz bahseder misiniz? Çevresinde hangi ulaşım aksları var, hangi e, markalı başka projeler var?
Şöyle diyelim, herhalde o bölgede şu anda markalı olarak adlandıracağımız projeler genelde Başakşehir tarafında değil, Mavera diye adlandırdığımız bir proje var markalı olarak çevremizde. Ama biz, e, orada kimseyi rakip görme amacını söylemiyoruz da bizim yapacağımız bir projenin dengi yok şu anda. Başakşehir tarafında yok. Yani Kayaşehir tarafında var ama bizim Başakşehir lokasyonunda yok. Başakşehir'in, yani bulunduğumuz Vadişehir projesinin lokasyonu kendine özgü bir yapısı var. Vadiden yükselen yirmi beş metrekare, yirmi beş metre yüksekliğinde bir kotu var. Bahsettiğimiz Vadişehir, yani Sular Vadisi'ndeki gibi Başakşehir Belediyesi'nin bin beş yüz dönümlük bir peyzaj alanı olan, gezi alanları olan, sosyal alanlar olan bir şehir. Metro istasyonuna üç dakika yürüme mesafesinde şu anda aktif olan bir metro istasyonumuz var. Havarayı projesi, İstanbul'da sekiz bölgede yapılan Havarayı projesi tam önümüze geliyor. Dolayısıyla üçüncü Havalimanı'na bağlı, e, ve üçüncü köprüye bağlı Kuzey Marmara Otoyolu bizim, e, paralelimizde hareket ediyor. Bizim tam önümüzden geçiyor. Arka tarafta beş bin yataklı şehir hastanesi, Avrupa'nın en büyük hastanesi temelleri atıldı, başladı. Onun yanı başında gene üç yüz seksen bin metrekare olan, e, Botanik diye, şehir park diye adlandırdığımız bir park projesi var. Dolayısıyla lokasyondaki zaten yeni projeleri anlatmakla bitmiyor. Kanal İstanbul'dan bahsetmek istemiyorum, üçüncü Havalimanı'ndan is-, bahsetmek istemiyorum ama O etrafta yapılan projelerin değerine baktığımız zaman yüz milyar dolarlık bir devlet yatırımı var. Başakşehir esasında İstanbul'un batıya doğru çıkış noktası olarak İstanbul'daki tık-, tıkanıklığı aşacak Kayaşehir'e doğru giden bir lokasyon diye adlandırıyoruz. Teşekkür ederim.
Sizin ne kadar bir yatırımınız oldu? Bu son soruyla kapatalım.
Bizim toplam e, arsa bedeliyle birlikte beş yüz elli milyon liralık ortaklarımızla birlikte bir yatırım planlamamız var. Buna toprak dahil, toprak arsa fiyatı dahil.